Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars oynuyorum. Ve Brawl Stars oynuyorum gördüğünüz gibi ve şimdi bakın şuradan, oha lan, Nani varmış. Frank. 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 Yok, oraya gitmeyeyim, orada sıkışırım. Orada sıkışırım abi. Arkadaşlar ya 5. oldum. Ama burada kupa alacağım. Bakın iki kupa. Ama çok almadım ya. Ağlayacağım abi. Dım dım dım. Let's go. Aras, bu videoyu izliyorsan kardeşim. Bu videoyu gördükten sonra hemen oyuna gir Aras. Duydun mu? Bu videoyu gördükten sonra hemen oyuna gir. Ben geleceğim. Oynayacağız. Belki video da çekerim Aras'la. Şimdi arkadaşlar ben etkinlik seçmeyeceğim. Çünkü en sevdiğim map hesaplaşma. Demin Spike'la muhteşem bir şey kırdım. <laughs> Çok iyi bir maç yaptım. Birinci oldum valla. Bakın. Şu bakın. Birinci sıradaydım. Arkadaşlar şimdi Jackie olmaz. Poco olmaz. Rico hayır. Rico lunch oynamam. Galiba bu sefer hayır. Bibi değil. Maxi değil. Dynamike. Dynamike. Dynamike'ı eğer arkadaşlar Dynamike'dan oynamazsam Max seçeceğim. Çünkü Max en sevdiğim karakter. Max benim en sevdiğim karakter. Normalde şeydi. Neydi ya yeni karakter? Yeni karakterin adı Surge. İşte ondan daha çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar Max ne bileyim böyle yani çok hızlı. Aa! Hayır. <laughs> Bunu çok kupa kaybetmeyeceğim bakın. 3 kupa. 3 kupayı ben kazanırım ki. <laughs> Bu ok. Spike. Spike. Arkadaşlar bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum. Ama artık çünkü oyundan soğumuştum bayağı bir. Git lan git.
Oo! Arkadaşlar bende oyun kastı. Oyun tutuldu yani. Abi ya. Böyle kızıyorum ya. Arkadaşlar maça girdim. Evet, maça girdim. Oğlum. Yandık, etrafımız sarıldı. Ben arkadaşlar kaçacağım mecbur. Let's go. Let's go. Come on. Let's go. Come on. Ya böyle bir tane alayım ya. Ne olacak sanki bir tane de. Bir tane yük. Bunu orada öldürdüm ama kupa kaybettim. 5 kupa. İyi oynayamıyorum ya. Yok ya, ben Max'siz olamıyorum. Oğlum bunu neden seçiyorum? Bu sefer maç yenilmemeye çalışacağım. Arkadaşlar ne yapayım yani, rakipler size şimdi mesela aynısını yapsalar hoşunuza gitmez yani. Size çok kızacaksınız. Oha! İnanılmaz derecede riskli. Eğer vallahi buradan gelirse cin. Ah tamam. Oğlum sen kere mi? Oha lan. Oğlum. Em saf çıktı. Arkadaşlar yorumlara saf Emz yazın. Yazıklar olsun Emz yazın. Öldüremedi beni. Aa bak şimdi görüttürdüm kendimi. Nasılım ya? Kral değil miyim? Oho! Gel lan buraya. Bize tokat atana biz ona çek atarız ama mezarına kardeş. Bunun çok güzel hareketlerde hani MC40 yok muydu? MC40 06. Ağlama anne. Oo. Şunu yükünü al. Koş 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 koş. Oh. Arkadaşlar kendimi kapana kıstım. Dol dol dol.
Need more energy drink.
Oh, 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 oh. Arkadaşlar bunlar beni satacak, o yüzden ben bunlardan kaçıyorum. Yahu hepinize benim üzerime geliyorsunuz ama. Gelmeyin. Hayır hayır, yürü git lan. Yürü git lan. Hayvan olası hayvan. Hayır ya. Hayır ya.
Let's go. Come on. Zip zip.
Bakalım. Evet. <laughs> Bu sefer bana Emz ya öğrenci Emz.
Hashtag no filter. Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar bu maçta da kazanamazsam artık kupa, artık Brawl video kapatıyorum.
I'm only here for the trophies.
Eğer kazanırsam bir maçta.
Gotta get rid of that smell.
Abi Emz'in emojisi çok iyi ya. Emz arkadaşlar biliyor musunuz kimden aşık? Poco. Çünkü telefonda Poco var. Aa anladım. Herhalde Poco şarkıcı. O yüzden. O yüzden onu çok seviyor. Herhalde şarkılarını dinliyor. Falan filan yani. Oğlum ya. Kızdım ama. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar sıradaki maçta kazandım. Bakın arkadaşlar Nani intihar etti sonuncu maçta. Nani intihar etti. Nani kaybettiği için.